Dark Knight yani Kara Şövalye en iyi Batman filmi, belki de en iyi süper kahraman filmi sayılıyor. Otör yönetmeni Christopher Nolan, Christian Bale, Michael Caine, Heath Ledger, Gary Oldman, oyuncuları ve yönetmeni bu kadar büyük olan bir filmin popülerliği de normal gibi. Benim de uzun bir süre boyunca düşüncem bu yöndeydi. Süre de gerçekten uzun. Çünkü film 17 sene önce 2008'de çıktı. O filmden bu yana iki farklı Batman ve birçok süper kahraman filmi izledik. Belki de çoğunluğun artık favori filmi Kara Şövalye değil. Ama yine de akıllarında iyi bir film olarak kaldığına eminim. IMDb'de hala 3. Ben ise bu filmin ne anlattığını hatırlamıyorum. Hikayeyi, karakterleri, olayları hatırlıyorum ama bu kadar iyi yapanın ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Tabi o tarihte çok daha küçük olmamın da etkisi var. Eminim siz de bu filmi tamamen hatırlamıyorsunuz. O yüzden en baştan başlamamız gerekiyor. Bir önceki filmden. Serinin ilk filmi isminin hakkını veriyor. Batman'in ortaya çıkışını izliyoruz. Nolan burada da sürekli zamanla oynasa da Bruce'un hikayesi belli. Ailesini öldürenden intikam almak istese de geç kalıyor ve Rachel tarafından azarlanıyor. Babası iyi bir insan olarak adaletsizliğin karşısında durabilse de Bruce aynısını yapamadığı için utanç duyuyor. Ve haklı da. Tüm Gotham'da iyi insan olabilme şansına sahip sayılı kişilerden biri. Kötülerin karşısında durmaya gittiğinde ise korkuyor ve kazanamayacağını anlıyor. Önce suçluları anlaması lazım. Burada ise garip bir anlayış geliştiriyor. Hırsızlık, soygun yapsa da suçlu olmadığını iddia ediyor. Kendi mallarını çaldığı için bunu söylüyor ama gerçek böyle değil tabii ki de. Yıllarca suçlu olarak hayatını sürdürüyor ve sonunda kendini suikastçilerin arasında buluyor. Ducard, Bruce'un pişmanlığıyla yüzleşmesi ve daha güçlü birisi olması gerektiğini söylüyor. Ona göre suçlular şefkatli, zayıf bir toplumun ürünü. Suikastçilerin eğitimleri Bruce'u değiştirmeyi başaramıyor. Gotham'ı yok edeceklerini söylüyorlar ve birini infaz etmesini istediklerinde öldürmeyi reddediyor. Sonra da örgütü yok ediyor. Eğitimi tamamlandıktan sonra Gotham'a dönüp Batman oluyor ve Maroni'yi yakalıyor. O da Ra's al Ghul ile çalışıyormuş. Aslında ölmemiş ve Gotham'ı yok etmek için geri geliyor. Batman'le arasında ideolojik bir çatışma var ama dengesi çok bozuk. Batman'in yöntemleri de aşırı doğru değil. Kanunun dışında adalet dağıtmaya çalışan kostümlü bir adam. Ra's al Ghul ise fazla yozlaşmış şehirleri tamamen yok eden bir örgütün lideri. Biri insanlara hala güvense de şiddet kullanmaktan ve kanun dışına çıkmaktan çekinmiyor. Diğeri ise direkt herkesi öldürelim kafasında. Fakat basite indirgediğimizde adaletin karşısında intikam var. Bruce'un en başta yapmayı reddettiği şey. Batman'in ünlü öldürmeme kuralını da böyle tanımlamışlar. Adaleti sağlasa da suçluları infaz etmiyor. Yani yargıçlık yapmıyor. Tabii ki yakalarken suçlu olduklarına karar veriyor. Aslında çok da tutarlı bir görüş değil. Gotham'daki kötülere adaleti getirerek iyi insanlara umut vermeyi ve suçluları korkutmak istiyor. Diğer düşmanı Scarecrow gibi. Ra's al Ghul yozlaşmış, suçlularla dolu Gotham'ı yok ederek diğer suçlulara ve insanlığa bir ders vermek, korkutmak istiyor. Batman ise Gotham'a adalet getirerek daha iyi bir yer yapmak istiyor. Ama bunun yolu da suçluları korkutmak. Sonuçta ikisi de aynı yere geliyormuş gibi görünüyor. Korku ile kontrol ve adalet. Ama film bunu da bir sahnede reddediyor. Bu Ra's al Ghul'un Gotham'a ilk saldırısı değil. Seneler önce ekonomik olarak şehre saldırmış ve insanları zor duruma düşürerek suça itmiş. Ama şehirdeki biri yüzünden bu planı başarısız olmuş. Thomas Wayne. Batman'in ebeveynlerinin yardımı sayesinde şehir ayakta kalmayı başarmış. Ve bir sokak arasında vurulduklarında da Diğer zenginler de ilham alarak Gotham'ı daha iyi bir yere getirmeyi başarmışlar. Ekonomik bir düşmana karşı ekonomik bir çözüm. Batman ise şiddetli bir düşmana karşı şiddetli bir çözüm. Bruce burada umut sembolü efsanesi olmayı seçse de korku ve şiddet elementini işin içinden çıkarmak imkansız. Ra's al Ghul'le teknikleri aynı, sadece seviyeleri farklı. Batman korkuyu kullanıyorsa Ra's al Ghul terörü kullanıyor. Şiddet sadece suçlular ve kötüler üzerinde değil, masumlar üzerinde de kullanılarak yozlaşma durdurulmaya çalışılıyor. Büyük Amerikan şehrinin merkezindeki bir gökdelene bir taşıt ile teröristler saldırıyor. Biraz tanıdık. Ra's al Ghul da belki de bu yüzden bu kadar farklı. Orijinalinde Arap ya da Orta Doğulu bir karakter. Al Ghul Arapça ünvanı. Ama filmde Asyalı bir ninja klanının İngiliz lideri ve yarısında da Henry Ducard ismini kullanıyor. Batman'in bu teröristlere ve şehirdeki organize suça tepkisi de Bush'un terörle savaşına benziyor. 11 Eylül saldırılarını bahane ederek Batı ülkelerinin Orta Doğu'yu işgal etmesi Batman'in Gotham'ın suçlarına karşı savaşına biraz benziyor. Bruce'a adaleti sağlama, kendisinin suçlu olduğuna karar verdiği kişileri yakalama, şiddet uygulama hakkını veren tek şey kuvveti ve parası. Filmde Batman'in bu yaptıklarının sonuçlarını görmüyoruz. Gordon insanların umut dolu olduğunu ama suçların hala dışarıda gezdiğini ve Batman'in varlığıyla savaşın daha şiddetli bir seviyeye tırmandığını söylüyor. Çatılarda gezen maskeli dev bir yarasa adam karşısına daha büyük suçlar çağırıyor. Kara Şövalye'de de ilk etkisini görüyoruz. Joker'ın hikayeye girişi tamamen bununla alakalı. Aslında soygunun bir amacı yok. Birinin isteği üzerine ya da ihtiyacı olduğu için yapmıyor. Sadece mafyanın dikkatini çekmek için. Onları da Batman'e ulaşmak için kullanıyor. Kara Şövalye'deki kötü adamın derdi de bu. Batman. Tüm film boyunca da buna devam ediyor. Büyük davanın yargıcını ve komiseri öldürüyor. Savcı Harvey'i de öldürmek için partiye geliyor. Başkana suikast düzenliyor. Şehrin en tepesindeki düzeni sağlayan herkese saldırıyor. Fakat ana amacı şehri yıkmak ya da suçluları kurtarmak değil. Batman'e gerçeği göstermek. Ra's al Ghul, Batman'e adalet görüşünün yanlış olduğunu anlatmak istedi. Suçlular affedilmemeli çünkü bu diğer suçları destekler. Joker ise suçlular ve masumlar diye bir şeyin aslında var olmadığını söylüyor. Batman'in bu dengede hangi tarafta olduğunu biliyoruz. Adaletin dışında hareket eden bir kanunsuz. Gordon da onunla çalışan bir polis. Gotham'da birçok polis yolsuzluk yapıp mafya ile çalışsa da Teğmen'in de adalet sisteminde onlardan bir farkı yok. Bir suçluyla işbirliği yapıyor. Ama burada ikisine de uymayan bir sahneye çıkıyor. Gotham'a umut olacak, ellerini kirletmemiş bir beyaz şövalye. Ama Dent hayal ettiğimiz gibi biri değil. Çünkü Batman'i bir gereklilik olarak görüyor. Gordon ve yolsuz polisleriyle de çalışmayı kabul ediyor. Planları çalışmadığında da Batman'in Lao'yu başka bir ülkeden kaçırmasını reddetmiyor. Rachel'ın ölümünün Harvey'i dönüştürdüğünü düşünsek de bu aslında tek bir olayla olmuyor. Yavaş yavaş bozulmasını izliyoruz. Patlama ve yaraları sadece sınır geçiren şey oluyor. Gotham şehri de aynı şekilde. Joker iki gemiye masumları ve suçluları yerleştiriyor. İki tarafın da elinde diğerini öldürecek bombaların tetiği var Fakat iki taraf da tuşa basmıyor. Diğer planda ise Batman'in kimliğini ortaya çıkaracak kişiyi öldürmelerini istiyor. Yoksa bir hastaneyi havaya uçuracak. İnsanlar direkt bu adamı öldürmeye geliyor. Batman Joker'ı yakalamak için tüm Gotham'ı gözetleyebilen bir teknoloji yaratıyor. Sonda ise Gordon'un çocuklarını kurtarmak için Harvey'i öldürüyor. Film Joker ve Batman'in fikirleri arasında hangisinin haklı olduğuna karar vermiş gibi. Joker, Batman'i kendisi gibi görüyor. Kanunun dışında kendi isteklerine göre yaşayan biri. Batman'in bir adaleti, kuralları olsa da bunlar tamamen kendi keyfine kalmış. İkisi de o kadar güçlü ki istediği planları yapıp üzerlerine hiçbir kuvvet kabul etmeden yerine getirebiliyorlar. Yani Joker baştan beri haklı. Tek istediği Batman'e bunu göstermek. Gotham için ya da devlet için özel bir planı, büyük bir amacı yok. Bruce da garip bir şekilde bu konuya çok yabancı davranıyor. İlk filmde de aynısını yapmıştı. Suçlu olsa da asla onlardan biri olmadım diyor. Hatta bu filmde Ra's al Ghul'un bir sözünü tekrarlıyor.
Criminals aren't complicated, Alfred.
A criminal is not complicated.
Başka kostümlü kahramanlar gördüğünde aralarındaki tek farkın ekipman olduğunu belirtiyor. Ama başka bir sahnede söylediklerinde de bununla çatışıyor. Harvey'e Batman'in kanunsuz olduğunu söylüyor ve daha adil, sistemin içinde çalışan biriyle Batman'in sonunun geleceğini düşünüyor. Aslında ilk filmde söylediğine de benziyor. Batman bir insan değil, bir ideal. Çevresi nasıl olursa olsun kendi idealleri için çalışan bir sembol. Ama Batman'in anlamadığı Joker'ın da aslında aynı şeyi yapması. İkisi aynı yolda yürüse de ulaşmak istedikleri idealler farklı. Sürekli de bunu konuşuyorlar aslında. Bu ucube palyaço ne istiyor? Amacı ne? Filmi izleyen herkesin analizi de hiçbir şey hiçbir düzen istemiyor geliyor. Belki de burada başka bir perspektiften düşünmemiz lazım. Çünkü filmi tamamen Harvey, Batman ve Gordon'ın tarafından izliyoruz. Alfred'in Joker analizinden başlayalım. Burma'da devlete, kabilelere rüşvet vermelerinde yardım ederken bir haydut verilen mücevherleri çalmaya başlıyor. Adamı yakalayamıyorlar çünkü kimseyle ticaret yapmamış. Adam mücevherleri kenara fırlatıyormuş. Çünkü bir çocuğun elinde bulmuşlar. Yani bu adam para gibi mantıklı bir şey aramıyormuş. Satın alamadığın, zorbalayamadığın, anlaşamadığın bir adam. Alfred'in anlayamadığı bir adam. Burada filmin değinmediği bir detay var. Alfred bir İngiliz ve Burma Myanmar'da. Yani Alfred oraya Birleşik Krallığın Maşa Devleti'ni desteklemek için gidiyordu. Karşısındaki haydut ise bu işgale karşı gelmeye çalışıyordu. Ve Alfred bunu anlayamıyor. Harvey, Batman ve Gordon'ın, hatta seyircinin de Joker'ı anlayamadığı gibi. Joker Batman'e ulaşmak için sürekli sisteme bir saldırı yapıyor ve her hareketi bir öncekinden daha kanunsuz ve aşırı. Ama aynı şekilde üçlünün tepkileri de her seferinde daha çok suç içeriyor ve sonunda kırılma noktasına geliyorlar. Çünkü hiçbir zaman yaptıklarının doğruluğunu sorgulamıyorlar. Batman tüm suçluları dövse, Gordon hepsini içeri atsa ve Harvey her birini yargılasa da sorun çözülmeyecek. Çünkü asıl sorun bu suçluların varlığı değil, nasıl ortaya çıktığı. Sistemin karşısındakilere yaptığı adaletsizlik. Batman'in kendi yargılarına göre suçları seçmesi, Gordon'ın yolsuz polislerle ve bir yarasa adamla çalışması ve Harvey'nin bunların hepsini kabul edip suçlu bulduğu 549 kişiyi içeri atması. Bunların hepsi kanunsuz fakat sistemi yararına seçimler. Peki Nolan'ın bu konudaki kararı ne? Joker ve Batman aynı şekilde çalışıyor olabilir ama biri sistemin tarafındayken diğeri bunun absürtlüğünü gösteriyor. Yine cevabı Alfred veriyor aslında.
Haydutun ne yaptığını anlamasalar da yakalamayı başarıyorlar. Tüm ormanı yakarak. Düşman ne kadar anlaşılmaz olursa o kadar tehlikelidir ve onu durdurmak için her şeyi yapabiliriz. Mesela bir terörist grubunu durdurmak için birden fazla ülkeyi işgal edebiliriz. Çünkü bizim amacımız daha yüce ve iyi. Onlar düşmanlar ve bize zarar vermek istiyorlar. Durdurmak için elimizden ne geliyorsa yapmalıyız. Belki de filmde bunun kabul edilmediğini söyleyebilirsiniz. Sürekli Batman'in hatalarını, adaletsizliklerini izlememiz ve sonunda Joker'ın haklı çıkıp en iyilerini kaybetmeleri. Nolan'ın bu fikri reddettiği anlamına gelebilir. Ama film Harvey'nin ölümüyle bitmiyor. Batman müzikle kaçıyor ve Gotham'ın ihtiyacı olan kahramanın o olduğunu ve sessiz koruyucusu Kara Şövalyesi olduğunu söylüyor. Yani düşmanımızı yenmek için yapılan adaletsizlikler, kötülükler kabul edilebilir, hatta gereklidir. En azından serinin ikinci filmi böyle bitiyor. Üçüncü film ise bu videoya uymuyor.